Merhabalar, ben Sezgin. ChatGPT'den nasıl premium abonelik satın alabiliriz onu anlatacağım. Şu anda ben ChatGPT'yi ücretsiz olarak kullanıyorum. Herhangi bir ödeme yapmıyorum. Nasıl ödeme yapabiliriz? ChatGPT'yi nasıl ücretli kullanabiliriz? O konuyu anlatacağım. ChatGPT nokta com ana sayfasındayız. Zaten oturum açtım. Burada Sezgin Eren benim ismim gözüküyor. Sol alt tarafta planı yükselt diye bir seçenek var. Bakınız, buraya tıklıyoruz. Burada bize üç tane seçenek var. Zaten şu anda burayı kullanıyoruz. Burayı geçiyorum. Şuradaki Plus kısmı var. Bakınız, Plus abonesi ol. Buraya tıklıyoruz. yirmi dolar artı K D V toplamda yirmi dört dolar bizden ücret çekecek. Burada mail adresimiz yazıyor. Şimdi sağ tarafta kart bilgilerimizi girelim. Kart bilgilerini girdim. Şurada fatura adresi diyor. Gerekli diyor. Bir tane adres girelim. Adres bilgilerimi girdim. Şurada bir seçenek var. Videoyu durdurup okursunuz açıklamayı. Diyor ki iptal etmediğiniz sürece her ay bu ödediğiniz ücreti çekerim diyor. Yani biz abonelik başlatıyoruz. Şu anda ben bir aylık ödeyeceğim. Evet, ama iptal etmezsem eğer benden her ay bu ücreti çekeceğini söylüyor. Bu ödemenin ya da bu aboneliğin nasıl iptal edileceğini daha önce YouTube kanalında anlatmıştım. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi bu video içerisinde iptal işleminin nasıl yapılacağını anlatmıştım. Zaten bu linki de videonun açıklama kısmında paylaşmış olurum. Bu işlemi yapmazsanız eğer kartınızdan her ay ödeme çekilmeye devam eder. Burayı tıklamadan geçemiyoruz. Mecbur tıklamak zorundayız. Tıkladım. Abone ol diyorum. Evet, cep telefonumuza şifre gelecek. Onayla butonuna basıyorum. Doğrulama başarılı. Evet, gerçekleştiriliyor. Tamam. Tamamlandı. Evet. Bu kadar. Şimdi gelelim ana sayfaya. Şurayı sileyim. Harika. Gördüğünüz gibi ödememizi yapmış olduk. Zaten buradaki kısım da otomatik olarak değişmiş oldu, gördünüz. Bir bakayım bakalım ne kadar kesmiş hesabımdan. sekiz yüz seksen yedi T L kesmiş. Bu kadar. Bakın şuraya Sora geldi. Bu yoktu bende. Burası geldi. Burası da otomatik olarak seçili hale geldi. Artık bundan sonra Plus aboneliğini kullanmış oluruz. Dediğim gibi eğer devam etmeyecekseniz az önceki gösterdiğim videodan yine açıklama kısmında da bulacağınız linkten ChatGPT aboneliğinizi iptal edebilirsiniz. Plus aboneliğinizi iptal edebilirsiniz. Ama ücretsiz versiyonu kullanmaya devam edebilirsiniz. Video içeriğini böylece sonlandırıyorum. Sezgin Eren YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.